Merhabalar herkese. Ben size bugün Pixlr'ın hakkında anlatacağım. Yani Pixlr'ın iki modu vardır. Ve öncelikle bu program tamamen ücretsiz ve çevrim içi olarak kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki tüm araçlarını tam olarak kullanmak istiyorsanız abonelik ücreti var. Ücretsiz olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunda da bir sorun yok. İki modu var Pixlr'ın. Biri gelişmiş mod, birisi de eğlenceli mod. Eğlenceli de işinizi daha hızlı yapabilirsiniz. Gelişmiş alanda olanda da Photoshop gibi kullanabilirsiniz. Ben eğlenceli moddan başlayayım. Yani burada yeni oluştura tıklayıp buradan siz isim olarak adsız duruyor şu an. Ben deneme diye yazayım. Genişlik, yükseklik, arka plan. Arka planında da yani isterseniz bir renk seçebilirsiniz. Yani tamam, böyle kalsın. Ve başka da stok ara var. Stok aradan da bir resim seçip bir göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi burada özelliklerinden neler var? Resmi yeniden boyutlandır var. Başka düzenle, kilit aç, çoğalt. Kilit açıyoruz. Gördüğünüz gibi şeffaflığını ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Yani döndür, çevir, harmanlama modları var. Başka da ne var? Kes var. Kırp. Kırp'ta da boyutunu değiştirebiliyorsunuz. İşte böyle. Başka da kes. Keste şekil kesme var. Bu şekilde. Başka da sihirli kesmemiz var. Sihirli kesmede böyle aynı renkte olan alanları hemen kesiyor. Başka çizimli kesme olarak da böyle siz çizip de kesebilirsiniz. Bu şekilde. Kement kesmede de böyle. Ayarlama moduna geldik. Titreşim. Burada renklerini de değiştirebilirsiniz. Mesela böyle renklerini değiştirip siyah beyaz hemen buradan da değiştirebilirsiniz. Ters çevir. Doygunluk.
Sıcaklık var. Ton. Ay güzel oldu bu. Renkini de değiştirebilirsiniz. Şu şekilde ve geçiyorum diğer seçeneğe. Filtreler var. Keskinleştir. Yani keskinleştir de böyle değişiyor. Açıklık, pürüzsüzleştir, bulanıklık. Bulanıklık da mesela böyle bulanık oluyor. Mesela bir resmin üzerine böyle bulanık yap, bir metin yazabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi bir şeyler yaparsınız. Girinle vinyet bu şekilde. Diğer tarafa çevirseniz de beyaz yapıyor. Saçaklandır. Bu da güzel bir seçenekmiş. İptal et. Başka burada efekt uygulamamız var. Efekt uygulamamızın da Colors. İstediğiniz renki seçebilirsiniz. İptal et. Sıvılaştırma şey var. Büyütüyor bu. Mesela şöyle küçült var. Başka da sola doğru girdap. Şöyle. Başka da sıvılaştır geçtik. Rötuş yap. Aracı olarak klon damgası. Klon damgasını da şu kaynağı tıklayıp mesela diyelim şurası olsun ve boyada böyle şey yapabiliriz. Yani orasını klonluyor. Şu şekilde. Çizim ayarına geçtiğimizde şöyle çizim yaparız. Silme aracı var. Yani yazı aracı, şekil aracı gibi şeyler var. Metinde de burada <clears throat> yeni metin ekleye tıklayınca gördüğünüz gibi güzel yazılar çıkıyor. Buradan hızla ve durumunu ve yazı tipini değiştirebilirsiniz. İstediğiniz bir güzel bir yazı seçebilirsiniz. Böyle şekilde. <clears throat> Ekleden de yani böyle tıklayınca çıkıyor. Çok güzel bir şeyler var.
Şimdi burada.